Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 5000 dolarlık payout sürecimde aldığım işlemleri ve risk yönetiminden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda psikolojinizi daha iyi yönetmeniz adına bu videoda sizlerle birkaç bir şey konuşacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 5000 dolarlık payout'un sertifikasını görüyorsunuz ve aynı zamanda size şöyle göstereyim. Şu şekil payout'un ödendiğine dair kanıt. Şimdi arkadaşlar, yavaştan chart'a geçelim. Evet, ben size bundan önce DR, IDR konseptlerini anlatmıştım ve supply demand kullandığımdan bahsetmiştim. Bu işlemde gördüğünüz üzere arkadaşlar, DR, IDR oluşuyor bu bölgede. Londra sezonunun açılmasıyla birlikte ve fiyat yukarı yönlü bir hareket yapıyor gördüğünüz üzere. Ondan sonra fiyat New York açılmaya başlayınca arkadaşlar geri bir bu alana doğru bir düşüş yapıyor. Gördüğünüz üzere bu alana geliyor. Bu alan benim için neden önemli? Neden bu demand'i seçtim diye soracak olursanız, 1. DR IDR içerisinde, 2 güzel bir demand bölgesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, işleme giriş stratejimiz neydi? Ya weekly mum bırakacak şu şekilde gördüğünüz üzere. Şurayı görebiliyorsunuzdur umarım. Şu kısmı. Burada weekly mumlar bırakıyor. Genelde zaten fark ettiyseniz eğer piyasa bir yerden tepki alıyorsa bu şekil mumların oluşmasından sonra fiyat yukarı doğru gidiyor ve ben bu mumlar oluştuktan sonra orada bir kapanış bekliyorum. Ya da nasıl yapabilirdik mesela? Daha farklı nasıl girebilirdik bu işleme? Ya da dediğimiz bir CHoCH flip, yani bir dakikalık zaman diliminde, bir dakikalık zaman diliminde entry bekleyecektik. Nasıl entry bekleyecektik peki? Burada gördüğünüz üzere fiyat burada son bir dakikalıkta low high'ını gördüğünüz üzere ihlal ediyor ve yukarı yönde doğru gitmeye başlıyor. Ya da 5 dakikalık zaman dilimine geldiğimiz zaman şu şekil, tekrardan bir dakika geldiğimiz zaman şurada da aynı şekli görebilirsiniz. Fiyat buradaki high'ı ihlal ediyor ve yukarı yönlü bir harekette bulunuyor ve ondan sonra geri geldiğinde arkadaşlar buradaki demand bölgesini, demand içinde oluşan demand bölgesine geri geldiği zaman fiyat tekrardan hareket etmeye başlıyor yukarı yönlü. Ve benim aldığım işlem buydu birincisi. Gördüğünüz üzere beklediğimiz şeyler var. DR IDR içinde oluşan demand, fiyat oraya geliyor ve aynı şekilde gördüğünüz üzere 15 dakikalıkta şu weekly mumu görebilirsiniz. Bunun kapanışında giriyorum ben de.
Ve beklediğimiz kapanış mum yapısı bu alana değdikten sonra ve ondan sonra fiyat gördüğünüz üzere bu şekil gidiyor. Stopumuzu ise genelde bir önceki demand'in low'una ya da en son tepki aldıktan sonra, yani şu wick'in buraya da atabilirsiniz. Ama ben daha güvenli olması için buraya attım. Ve şimdi arkadaşlar, gelelim diğer işlemimize. Diğer işlemimiz burada arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar, fiyat gördüğünüz üzere burada. Fiyat gördüğünüz üzere burada bir Asya sezonu oluşturuyor ve Asya sezonunu gördüğünüz üzere böyle yavaş yavaş yukarı doğru gitmeye başlıyor. Ve burada gördüğünüz üzere biriken likiditeler var. Şu şekil. Fiyat arkadaşlar New York'ta gördüğünüz üzere geliyor. Şu mumla burayı alıyor arkadaşlar. Bu mumla burayı alıyor. Bu mumla burayı aldıktan sonra wick'li bir mum bırakıyor. Hem 5 dakikalıkta hem 15 dakikalıkta. Ve ben bu swap'i gördükten sonra, bu likidite avını gördükten sonra, yani likidite alınmasını gördükten sonra ben bu işleme giriyorum ki bu işleme attığım risk oranı %0.5'ti yani. Buna çok bir şey atmadım yani açıkçası. Bu benim için A yani A++ bir setup değil ama bence gayet geçerli bir işlem benim için. Ve benim size anlatacağım diğer maddeler var. Şimdi göstereceğim üzere. Risk yönetimi. Evet, pardon. Risk yönetimi olsun, işleme giriş stratejilerimiz olsun. Şimdi arkadaşlar, önce güne supply ve demand çizdikten sonra başlıyoruz o gün için. Ondan sonra 1 saatlik olur, 4 saatlik olur, 30 dakikalık olur. Fiyatın belli bir bölgede oluşturduğu hareketlere bakarak trendi belirliyoruz. Mesela fiyat böyle gidiyorsa arkadaşlar yukarı doğru biz ne yapacağız? Long arayacağız. Ya da fiyat böyle aşağı doğru gidiyorsa short bakacağız. Supply bakacağız. Çünkü hiçbir zaman yani marketin yönünü yenemezsiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman fiyat yukarı doğru yükselirken en tepeden short bulmaya çalışmayın. Ya da hiçbir zaman fiyat böyle düşerken en aşağıdan yukarı doğru long aramayın. Asla. Bunu yapmayın. Fiyat nereye gidiyorsa sen de burada gireceksin. Diğer yukarıya kadar sen de tutacaksın o işlemi o şekil. İkincisi Londra sezonunda yani Londra sezonundan sonra bakıyorsanız, diyelim Londra sezonundan önce bir setup bulamadınız. Onun için şu an saat 11'de açılıyor Londra sezonu. 11 ve 12'de oluşan bölgeyi alıyorsunuz. Biz bunun için indikatör kullanıyoruz. Siz kendiniz de çizebilirsiniz. Onun için bir önceki diğer IDR videosuna bakabilirsiniz indikatör ayarları için. Yani sizin yerinize çiziyor. Tek olay bu. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Diğer IDR 11, yani saat 11'den 12'ye kadar oluşan bölge, fiyat buraya geri geldiğinde buradaki supply demand bölgelerinin çalışma olasılığı daha fazla oluyor.
Bu ikinci konfirmasyonumuz. Bir de Asya sezonunu biliyorsunuz çok kullanıyoruz. Telegram kanalında paylaşıyorum Asya sezonuna önem verin diye. Asya sezonunu low'u ya da high'ı alındı mı? Mesela fiyat yukarı doğru gidecek ise genelde daha önce Asya'da böyle bir hareket ediyor. Sonra Asya sezonunun low'unu alıyor. Bir manipülasyon yapıyor orada ve ondan sonra oluşturduğu yapılarla birlikte fiyat yukarı yönlü hareketine devam ediyor da tam tersi. Bu var mı? Ya da o bir de dördüncü olarak o gün haber var mı? O haberlere dikkat edin arkadaşlar. Fon firmaları sizin genelde haber zamanlarında trade atmanıza çok izin vermez. Yani haber zamanı kapatmaya, açmaya izin vermez. Genelde çoğu tutmaya izin veriyor. Onlara bakın. Fiyatı etkileyecek, hacimlendirecek bir olay var mı diye. Onun dışında diyelim bunları yaptınız. Setup uygun mu size? Nasıl derler? Yani diyelim işlemi çizdiniz. Her şey iyi, hoş. Ama 0.5 R yani. Bir riske atıyorsun, yarım kazanıyorsun. Bu sizin için ne kadar mantıklı yani? Bence minimum 1 R olması lazım ya da en fazla 3 R olması lazım. Genelde ben 3 R'da kapatıyorum. Aşamaysa 4'e 5'e kadar tutabiliyorum. Çünkü aşama hesabı olduğu için risk eşiğim biraz daha fazla oluyor. Peki arkadaşlar, biz nasıl risk atmalıyız? Nasıl riske etmeliyiz prop firmalarda? Arkadaşlar şimdi şöyle, eğer bir challenge'a yani sizin için önemli olan bir miktarda para veriyorsanız kesinlikle bu şurada gördüğünüz üzere şu risklerden şu şekilde risk almalısınız. Yani normal bir setup görüyorsanız 0.5 risk. Biraz agresif oynamak istiyorsanız, biraz agresif olmak istiyorsanız 0.66 risk, 0.6 risk. Çok mesela hoşunuza giden bir setup var. Çok hoşunuza giden bir setup var. Yani dediniz ki bu işlem kesin gelecek. O zaman 0.7 yüzde. Yüzde 0.7 risk. Ya da hadi en fazla risk atmak istiyorsun, 0.75 at. Ama bazen 1 bile fazla oluyor. Şimdi siz görüyorsunuz şu trader şu kadar yok %1 risk atıyor, %1.5 atıyor. Arkadaşlar onlar yani o parayı kaybettiği zaman umurunda olmuyor. Çünkü yani paraya saygı göstermek gerekiyor. 0.7 yani %0.7 risk bile az para değil. Yani 100 binlik hesapta 700 dolar yapıyor. Asgari ücretten fazla bir parayı siz bir işlemde riske atacaksınız. Ne kadar mantıklı? Ona göre düşünün. Peki şimdi o günün sonunda mesela diyelim o gün iki tane işlem aldın. İki tane işlem aldın. Ve ikisini de kaybettin arkadaşım, günü kapat. Gerçekten hiç gerek yok. Günü kapat. Yani çünkü genelde günde iki tane işlem kaybettikten sonra ya o gün hesap patlıyor ya drawdown'a gidiyor ya da bir kerelik kumarlayıp çeviriyorsun ki bir kerelik oluyor. O sizi uzun vadede çok kötü etkileyeceğine emin olun. İkinci olarak mesela diyelim 5 gündür 4 gündür her gün kaybettin, her gün zarardasın. O zaman riskini 0.25'e düşür. Yani Şey yapmaya gerek yok yani. Her şeyi aceleye getirmeye gerek yok. Ne demiş atalarımız? Geç olacağına güç olacağına geç olmasın güç olsun demişler. Pardon. <laughs> Unuttum atalarımızın sözünü, neyse. Peki şimdi setup'ı aldın mesela, işlemi aldın. Ondan sonra ne yapman gerekiyor? Setup kurala uygun muydu diye bir bakman gerekiyor. Yani aldığın setup, bak yaptığın setup, oluşturduğun setup senin kurallarına uygun muydu bu işlemi aldıktan sonra? Ondan sonra peki tamam, sen bu işlemi aldın ama yüzde kaç risk ettin? %1 mi? %0.10 mu? Doğru riski aldın mı? İkincisi, ya fiyat kaçarsa, ya fiyat böyle olursa birden giderse diye acele edip yanlış bir bölgeden girdim ya da kendi bölgene gelmesini bekledim mi? Dördüncüsü de manipülasyon yedim mi? Likidite olsun, başka bir şey olsun, gözden kaçırdığım bir şey var mı? Bunu gün sonunda lütfen stop olduğunuz işlemlerde olsun, yine TP olduğunuz işlemlerde de olsun, buna lütfen bakın. Bir de sizi genelde fon patlatanlar neden patlıyor arkadaşlar? İki tane şey var benim gözümde. Bir, fazla risk almak işlemlerde. İkincisi çok fazla işlem almak. Arkadaşlar bunun dışında hesap patlatan bir insan varsa gayet yani normal olabilir yani. Ki kolay kolay olmaz. Eğer bu saydığım iki şeyin dışında bir şeyler yapıyorsan, yani iki şeyin dışında bir şeyler yapıyorsanız patlaması gayet normal ama bu iki şeyi yapıyorsanız, fazla risk alıyorsanız, fazladan işlem alıyorsanız hesabınızın patlaması kaçınılmaz olacaktır. Lütfen dediğim gibi günde iki işlem, bu size gösterdiğim risk aralığı %0.5 ile %0.75 risk aralığında lütfen işlemlerinizi almaya çalışın. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoya beğenip kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.